Üniversitelerin açılması için öğrencilere sürekli mesajlar gönderiyor üniversiteler ve aşılarınızı olun, yüz yüze eğitime başlayalım şeklinde. İşte bu noktada yurtlar önemli çünkü iki yıldır yurt başvurusu yapılmamıştı ve yurt başvurusu yapmak için hangi şartlar gerekli? Bununla ilgili yepyeni bir yönetmelik vardı arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı Nisan ayında yayımlanmış olan, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Gençlik Spor Bakanlığı Yurt Hizmetleri Yönetmeliği. otuz bir bin dört yüz kırk dokuz sayılı bu resmi gazetede yayımlanan yönetmelik gereği öğrencilerimizin hangi şartlarda yurtlara başvuru yapabilir? Bunun detaylarına bir bakacağız bu videoda. Şimdi arkadaşlar altıncı maddede barınma şartları başlığı altında şu şekilde özetlenir. Birinci olarak bir kere örgün öğretimde okuyor olmamız gerekir. Yani açık öğretim, uzaktan eğitim bunların olmaması gerekiyor. Bu arada hazırlık bir, iki, üç, dört hangi sınıfta olursak olalım bir ayrım yapılmamıştır. Özeller, vakıflar hiçbir ayrım yapılmamıştır. Sadece örgün öğretim öğrencisi olmamız yeterli. Bu birincisi. Önemli bir madde ikinci maddede der ki bize ailemizin bulunduğu il veya ilçe sınırları içerisinde olmaması gerekiyor okulumuzun. Fakat burada istisnai durumlar var. Örneğin anne babası olmayanlar, yüzde kırk engelli öğrenciler, devlet koruması altında olanlar ve hatta bakanlığın belirlediği bazı il ve ilçeler bu maddenin dışında tutuluyor. Bu arada adli bir suçunuzun olmaması gerekiyor. Daha önce bir üniversite yurdundan atılmamış olmanız gerekiyor ya da altı aydan fazla bir uzaklaştırma cezanızın olmaması gerekiyor başvuru şartları arasında. Bir önemli maddede çok da sorduğunuz bir soru. S G K'lı bir işte çalışmak. S G K'lı bir işte çalışabilirsiniz. Yurt için bir sıkıntısı yok. Barınma şartları arasında sadece arkadaşlar asgari ücretin bir buçuk katına kadar müsaade ediliyor. Ve bu arada devlet memuru olarak atanmış kişiler de, kamu görevinde görevli olanlar da tekrar bir üniversite okuyorlarsa yurtlarda kalamıyorlar. Böyle bir madde de var. Bu arada toplu yerlerde yaşamanızı engelleyecek herhangi bir sağlık sorununuzun olmaması gerekiyor. Bir önemli noktada otuz beş yaşına kadar K Y K yurtlarında kalabilirsiniz. otuz beş yaşının üzeri artık K Y K yurtlarında kalamıyor. Ücretlerinden, güvence bedelinden geçen videolarda bahsetmiştim. Çünkü altı tipti, her tipin fiyatı farklıydı. Bunlardan bahsetmiştim. Başvuruları başladığında size bildirim gelecek bu kanaldan. Başvurularını birlikte yapacağız sizlerle. K Y K burslarıyla, K Y K kredileriyle K Y K yurtları arasında bir bağlantı yok. Aynı kurum olsalar da, yani burs, yurt, bunların birinin çıkmış olması diğerinin çıkmasına engel ya da destek olmaz. Bunu da soruyorsunuz, cevaplamış olayım. Bu şekilde yönetmelikteki yeni detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Üniversitelerden, yurtlardan ve yepyeni burs duyurularından yeni haberler geldikçe sizlere zaten bu kanaldan bildirim geleceğini biliyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.